Yarın bir iki transferi açıklamayı planlıyoruz. 6 civarı transferimiz daha olacak. Spor taraftarı rahat olsun.
5 oyuncuya ciddi teklifler var.
Bizim şu anda anlaştığımız iki oyuncu var.
Hala transferlerin olmaması soru işareti. Ben transfer hayranı bir adam değilim. Trabzonspor Başkanı önümüzdeki hafta iki oyuncu açıklayacağım derse taraftarın psikolojisi bozulur. Sonra da açıklamaz. Bir aydır önümüzdeki hafta orta saha geliyor, önümüzdeki hafta orta saha geliyor. Gazeteciler yazıyor, isimler yazılıyor. E sonra o isim diyor ki ben hiç bana kimse gelmedi. O zaman sizin transfer yönteminizde bir problem olabilir mi? Oyuncunun ismi zikrediliyor, oyuncunun haberi yok. Bu bambaşka bir şey. Şöyle diyeceksiniz mesela. Bizim paramız şu tarihte gelecek, biz o tarihte transfer yapabiliriz. Hatta Trabzonspor Başkanı çıksa desek biz bu sermaye arttırımıyla borçları kapatıyoruz, mevcut kadroyla devam edeceğiz. Sonuna kadar savunurum. Sonuna kadar savunurum. Herkese söylüyorsunuz şunu alacağız. Bu hafta geliyor, yarın geliyor, öbür gün geliyor. Çünkü bir güvensizlik ve kaos ortamı var. Yapamayacağız. Ya da biz Ağustos'un ikisine kadar ancak yapabiliriz. Şu anda planladığımız oyuncuları getiremedik. Bu netliğe ihtiyaç var. Ama akşam gelecek, yarın gelecek. Finansal olarak yönetiyorsunuz ama futbol operasyonlarınız Allah'a emanet gidiyor. İstediğin kadar sermaye arttırımı yap ya. O para gene biter. Getirdiniz Eylül'de. Kamp yemedi. Şimdi bunların kararını kimle veriyor? Ya daha çok şey söyleyeceğim de neyse. O sonra diyorsunuz ki taraftar sabırsız. Yo, taraftar yönettiğinizi, süreci yönettiğinizi görmek istiyor. Başta deseniz ki biz Ağustos'un 15'ine kadar zor oyuncu alırız. Çünkü sermaye arttırımı, onu göreceğiz. Orayı göreceğiz. Eldeki oyuncuların gitmesi gerekiyor bizim oyuncu alabilmemiz için. Bu gerçeklerle konuşurken Özkan Sümer niye seviliyor bugün? Yıldız isteyen gökyüzüne bak. Siz tam tersi duygularla hareket ediyorsunuz. Bu metotla siz bir daha borç yaparsınız. Aynı borcu bir daha yaparsınız.